Dün Ankara Akdora Art Galeri'de çok değerli Funda Tümer kuratörlüğündeki Büyük Dokunuşlar iki adlı sergimiz vardı. Bu sergide e, üç tane çalışmamla yer aldım. E, dün orada olamadım. Hem hava e, nedeniyle hem de gösterimiz vardı. E, bu yüzden sergimize katılamadım. Ama an be an her anında e, bilgilendiren ve destek olan Funda Tümer'e çok çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum bütün emeklerinden dolayı. Fine Art Sanat Birliği'nin bir parçası olmaktan çok çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Bu sergiye üç tane eserimle katıldım. Ee, bu hoş videoda da sergimizde yer alan değerli sanatçılarımızdan ufak ufak e, gidemeyenler e, izler diye düşündüm. E, en sonunda benim üç eserim geliyor. Selçukname e, olarak isimlendirdiğim, e, keçe üstüne çalıştığım üç e, Kubadabat çinisinden ilham aldığım portrem en sonunda sizi bekliyor. Umarım hoşunuza gider. Funda Tümer'e buradan yine çok çok teşekkür ederim ve tüm değerli sanatçılara. Teşekkürler.